Başka ne var baba? Başka gündem gündem. Ee, şey var. Ee, Jeff Baba aynen yönetim kurulu onu dedik. Gündem ee, maalesef ki maalesef ki Boğaziçi olayı var. Ee, öğrencilerin yine e, akademik bilim ve onların istekleri e, doğrultusunda verdiğimiz desteğin yine farklı yönlere çekilmesi, hiç istemediğimiz şeylerin olması vesaire muhabbeti var. Ee, inşallah en kısa zamanda güzel güzel kararlar alınır. Güzel güzel şekilde onların istedikleri de olur. Ee, iş biraz şu anda çünkü yani bir tık ilk başta mesela düşündüm. Ee, sabah kalktım ben, sabah gördüm. Ee, yani gece herkes zaten birden yine gece görmediğim için Clubhouse'da takılıyordum bu arada. Ondan dolayı görmedim. Muhabbetteydik. Ee, sonra da uyudum. Sabah gördüm. Ulan gece boyunca herkes vatan haini ilan etmiş yine. İnsanlar biliyorsunuz e, anlık olarak birden olayları çok farklı yere çekiyor. Bir dur bir anlayayım olayı, bir okuyayım, göreyim, araştırayım vesaire böyle. Ondan sonra e, bu destek göstermek adına öğrencilere e, paylaştım. E şimdi olay nerelere geldi? Çok böyle siyasi boyutlar oldu, bilmem neler oldu. İçeride öğrenciler çıkmadı, bilmem ne oldu. İnşallah en kısa zamanda bu olaylar da düzelir. Ee, ana amacı hiçbir zaman unutmamamız lazım arkadaşlar. İnterneti kullanan, verimli kullanan e, bizler gençler olarak ana amacı unutmayalım. Ana amaç oradaki öğrencilerin istekleri, e, kendileri için düşündükleri e, talepleri. Bu talep değerlendirilir, değerlendirilmez vesaire. E, bununla ilgili yorumlar ve destekler önemli. E, öbür türlü ne oradaki öğrenciler bir şey istedi diye biri birine zarar verir, ne polisler buraya girilmez diye polislere zarar verir, verilir. E, belli başlı e, içeride kışkırtma da olduğunu görebiliyorum yani dışarıdan bakınca öyle hissediyorum. E, birden olaylar değişebilir e, boyutuna geliyor. E, oradaki konu <clears throat> akademik vesaire bir şeyken birden işte e, şiddet yanlısı bir şeye dönüşülüyor. Ama bir bakıyorlar ki onlar öğrenci değil falan gibi durumlar oluyor. E, inşallah en kısa zamanda e, çözülür. Biz dediğimiz gibi genç kafaların, genç yani o okullara girmek de herkesin yapabildiği bir şey değil. Bizden daha iyi düşünen, e, zeki insanlar olduğunu zaten ben düşünüyorum. E, o insanların kararlarına bakmak lazım. O insanlarla konuşmak lazım. E, geri kalan inşallah güzel kararlar verilip güzel e, olaylar olur yani Boğaziçi öğrencileri adına. Ama <clears throat> olayların farklı yere çekildiği noktada e, gidiyor. Bende her şey gidiyor o zaman yani. Çünkü işi unutup, işin o boyutunu unutup yani siyasete dönmek istemiyorum, anladın mı? Olayı siyasete çevirip işte ben şuydum, sen buydun, sen şucuydun, ben de şuncuyum o zaman al inat ya. İnat, inat, inat oluyor. Öğrenciler yine unutuldu. Anlatabiliyor muyum? Yani Lütfen herkes o duruma dikkat etsin. Buradaki amaç farklı, olay farklı. Ee, yine geçmişte yaşanan vakalar gibi yaşanmasın yani. İnşallah diyoruz. Ee, Ozan Kabak